Merhaba. Merhaba güzel dostum. Bugün nasılsın? Bugün seninle birlikte şimdi çok güzel ve özel bir yolculuğa birlikte çıkmaya hazır mısın? Evet. Detoks meditasyonuna bugün seninle birlikte çıkmak için ne dersin? Seni seviyorum. Çünkü, çünkü bu yolculukta seninle çok güzel bir elmas parçası, belki bir pırlanta parçası olan güzel kalpli bir insanla birlikte bu güzel yolculuğu anlamlandırmak için seninle çıkmaya niyet ediyorum. İzin verdiğin için teşekkür ederim. Şimdi rahatça oturabildiğin bir yerde olduğunu hisset. Bu rahatça oturabildiğin ya da uzanabildiğin bir yer olabilir. Oturabilirsin ya da uzanabilirsin. Harikasın. İşte böyle. Çok güzel. Çok güzelsin. İstersen bu yolculuk boyunca sana giderken sana sen diye hitap etmek isterim. Nasıl olur peki? Harikasın güzel kalpli insan. Bugün yıllarca biriktirdiğin, farkında olmadığın kilolardan, yağlardan arınmak için çıktığın bu yolculukta ağır metallerin, toksinlerin, zehirli toksik maddelerin ve yağların vücudundan nasıl da güzel ve kolaylıkla gittiğini fark ediyor olacaksın. Harikasın. İşte böyle. Tam zamanı. Güzel dostum, bu kilolar seninle başlamadı. Seninle bitsin. Artık fark ediyorsun. Hadi, şimdi seninle bu güzel yolculuğun içinde ben senin yanında oluyorum ve seninle bu güzel yolculuğun içinde ilerliyorum. Şimdi bir deniz kenarındayız ve bir gün batımında masmavi bulutların, turuncu güneşin ve masmavi bir denizin eşliğinde ayaklarının içinde, suyun içinde olduğunu hissediyorsun. Denizin güzelliğini seyrederken, masmavi bulutları hissederken, güneşin altın tepside parladığını, turuncu, tupturuncu olduğunu görüyorsun. Bir yandan burnuna yeşil yosun kokularını iliştiriyor. Okyanus kokusunun her bir zerresi hücrelerini canlandırıyor. Öyle değil mi?
Harika. Ve sen hücrelerinin tazelendiğini hissettikçe aslında damarlarının gençleştiğini, toksinlerden arındığını ve daha ince, daha zinde olmak için vücudun için yararlı olan nefesleri, evet, derin derin nefesler almaya başlıyor ve oturduğun yeri hissederek güzel bir şekilde nefesi içine doğru çekiyorsun. <sighs> Harikasın. Sen nefes aldıkça karnın şişiyor, şişiyor, şişiyor. Aldığın nefesi de yavaş yavaş geriye doğru veriyorsun. Al nefes. iki, üç, dört ve yavaş yavaş vermeye başla. bir, iki, üç, dört. Harikasın. Nefesini alıyorsun. Al nefesini. bir, iki, üç, dört. Ve yavaş yavaş nefesini vermeye başlıyorsun. Ve şimdi rahatça oturduğun, gözlerini kapatabildiğin birkaç derin daha nefesi içine alarak bedenin gevşemesine izin veriyorsun. Böylece hem zihnin hem de bedenin rahatlamaya başladığını hissedebiliyorsun. Farkındasın, öyle değil mi? Kendinizi bedeninizin içine parlak, bembeyaz bir ışık hüzmesinin içeriye girdiğini hissediyorsun. Ve bu ışık hüzmesi, parlak ışıklar, tıpkı bir inci tanesi gibi her bir zehrin, her bir vücudun zerresine, zihninize, bedeninizin tazelenmesine izin veriyor. Harikasın. Ve sen her nefes aldığında bedenine bir pozitif enerjiyi içine çekerken, nefesi verirken bedeninizi tazelemek için arındırdığını ve sakinleştirdiğini fark ediyorsun. Çok güzel. Harikasın. Harikasın güzel insan. Vücudunuzu sarmalayan, denizden gelen meltem rüzgarlarını, her bir hücresinin tazelendiğini, gençleştiğini, ince ve zinde olmasının ilk adımlarını atıyorsun.
Şimdi, evet, şimdi zihinsel olarak vücudunun her bir bölgesini tazelendiren meltem rüzgarlarının damarlarına, kemiklerine, kollarına, midene, bağırsaklarına, göbeğine, karnına, ellerine, ayaklarına, burnuna, boğazına, kulaklarına, parmaklarına tek tek hissederek seni rahatlattığını fark ediyorsun. Kolların rahat, bacakların rahat, ellerin rahat, ayakların rahat, dizlerin rahat. Çünkü sen şifalanmaya ve sağlıklı, zinde ince olmaya, hastalıklardan iyileşmeye izin veriyorsun. Sağlıklı olmayı kabul ediyorsun. Sağlığın ve zenginliğin ne kadar güzel olduğunu seçtiğin için buradasın. Evet, bu farkındalıklarla dolu yolculukta burada olduğun için kendine teşekkür etmelisin. Kendini taptaze ve hafif, ince ve zinde hissederek hayal et. Ne kadar ince, ne kadar zinde, ne kadar sağlıklı ve mutlu olduğunu fark ediyorsun artık. Bedenini seviyorsun. Hücrelerini seviyorsun. Detoks ile bebeklerin hücreleri gibi taptaze bir şekilde toksinlerden, yağlardan arınıyorsun. İşte böyle. Ve bu güzel enerjiler senin sağlık ve şifa dolu olman için yardımcı oluyor. Kendini kelebekler gibi hafif, kuşlar gibi özgür, bir çocuk gibi masum hissediyorsun. Enerjiler akıyor, akıyor, akıyor ve güzel, sağlıklı, mutlu olmak için sana doğru ilerliyor. Harikasın işte böyle. Ve diyorsun ki dengeliyim, huzurluyum, mutluyum, güvendeyim, sağlıklıyım, başarılıyım. Her nefes alışımla birlikte bedenimin içindeki oksijenin tazelenerek tüm yağlardan, toksinlerden enerjinin yayıldığını, tazelendiğini, zindeliğin ve inceliğin güzelliğini, sağlığın şifasını ve gücünü deneyimliyorsun. Ve bu ışıkla birlikte kolesterollerden, trigliseritlerden, ağır metallerden, yağlardan, ödemlerden arınıyorsun. Harikasın. İşte böyle. Çok güzel. Her bir hücren tazeleniyor. Ödemlerden, yağlardan, toksinlerden, biriken her türlü zehirli atıklardan arınıyorsun.
<sighs> Ve bu detoks, evet bu detoks yolculuğunda gerçek bir detoks keyfinde bu anlamlı yolculuğunu deneyimlerken bu meditasyon boyunca da kendini sakin, sessiz bir şekilde odaklandığın yerde nazikçe ve zarifçe vücudunun oksijenle bütün hücrelerin dans etmesini izin veriyorsun. Ve vücudun oksijenle birlikte dans ederken, temizlerken, arındırırken, tazeleyen, gençleştiren enerjilere de merhaba diyorsun. Güzel dostum, bu meditasyonun sonuna gelmeden önce derine, derine, daha derine doğru sağlığın sana güzellik ve çekicilik, zindelik ve huzur verdiğini keşfediyorsun. Bu keşfetme duygun için kendine teşekkür ediyorsun. Güzel dostum, bu güzel yolculuk boyunca denizin maviliğini, okyanusun derinliğinde ilerlerken bu yolculuğun tadını çıkarmaya devam edebilirsin. Evet, harikasın. İşte böyle. Çok güzelsin. Bir yandan turkuaz mavinin neşesi, bir yandan muz ağaçlarının sarılığı, diğer yandan palmiye ağaçlarının kahverengi kabuklarına bakarken ıssız bir adadaki olan yolculuğun Hindistan cevizleri arasında yemyeşil otların içinde ilerlerken suyun dişil enerjinle birlikte tazelendiği, ödemlerin, yağların, toksinlerin vücudundan suya karışarak uzaklaştığını artık fark ediyorsun. Ve sen bu meditasyonla birlikte güzel bir yolculukta buluşurken temizlenmeye, arınmaya, yenilenmeye, gençleşmeye, sağlıklı bir detoks ile arınarak kendine güzellik ve şifa vererek her an zinde ve ince olmanın, çekici olmanın, sağlıklı olmanın, mutlu olmanın, güvende olmanın, huzurlu olmanın yolculuğunu bu meditasyonla birlikte deneyimlediğin için buradasın. Huzurla, neşeyle, sağlık ve mutlulukla, hatta aşk ile çıktığın bu güzel yolculukta şimdi Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilir ve yanıma gelebilirsin. Bu yolculukta bana eşlik etmek için izin verdiğin için teşekkür ederim. Seni seviyorum. Sevgiyle kal. Bu meditasyonu dinleyen, sesimizin ve nefesimizin gittiği herkese ve her yere Gonca Armağan Kaya olarak sizlere sağlık, mutluluk, huzur, zenginlik ve şifa getirmesini, yeryüzündeki en güzel zenginliğin sağlık olduğunu deneyimlediğiniz ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle güzel kalplerinizden öpüyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.